Sat.
Borsadan çekmek istiyorum, nasıl çekemiyorum? Hani Binance'ten çekmek istiyorum diye şey yapmış. Cüzdan açılışı nasıl oluyor? Cüzdan açılışı nasıl oluyor sorusuna ben de cevap veremem. Doktor da cevap veremez. Orada vereceğim tek şey hangi cüzdan olur? Her coin'in farklı cüzdanı var. Elinde 1000 tane coin varsa 1000 tane de cüzdanı var demek. Cüzdanın olması gerekiyor demek.
Yani CMC'ye girersin, oradan sitesini bulursun, şeyin adresini bulursun. İçinde cüzdanı vardır. Online cüzdan mıdır, soğuk cüzdan yapılabiliyor mu? Onlara bakarsın, onu biter.
Şurada CoinMarketCap'e gireceğiniz coin'ler burada. Bu coin'lere tıkladım mı web siteleri bilmem nesi, sosyal medyası, her bir şey gözüküyor burada. Her bir şeyin linki var. Linke web sitesine tıklıyorsun, giriyorsun web sitesine. Burada cüzdanını buluyorsun, o cüzdanı indiriyorsun. Öyle gidiyor iş. Yine AV'yi açtım. AV'de cüzdansız coin işte. Ether cüzdanında. Her coin'in farklı cüzdanı var. Ona göre şey, mesela ben şu an Nav cüzdanında sorun yaşıyorum. Yaşayacaksınız o sorunları. Cüzdana güncelleme geldi. Benim bilgisayardan kaynaklı tanımıyor, bilmem ne yapmıyor, bir şey yapmıyor, yükleyemiyor. Başka bir versiyonunu indirdim. Onda da Windows Defender bık bık yaptı. Şimdi yayından sonra ona bakacağım akşam. Ama öyle yani ben borsalarda tuttuğunuz sürece o adamlar bunları yapacak. Başka bir alternatif yok. Böyle böyle oynayacak işte. 400-500 dolar oynatıp oynatıp duruyorlar. Buradan kırar aşağı yani. Umurunda değil ki onun. Sen diyorsun ki işte atom çok güzel projede bilmem ne. Hacim var mı kardeş diyor. Bana onu söyle diyor. Atom isterse dünyayı kurtarsın. Atom parçalasınlar isterse diyor. Nükleer enerji çıkarsınlar atomdan.
Atom yapsa kulağı duymaz ya.
İnsanlığı kurtaracak enerji problemi çözsün isterse atom. Hacim yoksa ben bunu desteklerim kardeş diyor. Beni hiç alakadar etmiyor diyor. Ne yaptıkları. Holder olamıyorsun işte.
Hacmi genelde kendileri öldürüyorlar yani şeyde. Alıcı varsa sat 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 geçiyorlar. Alanda o cüzdanlarında tutuyor zaten, borsada tutuyor. Belli senin davranış şeklin de belli. Birkaç coin de aldın sattın aldın sattınsa ondan sonra aşağı çekiyor, bekletiyor.
Bir portföy oluşturmuş oluyorsun zaten ona.
Yukarıdan al aşağıdan sat mesela, sadece senin de bir, onu almış olanların ortalamasına bakıyor. Bunlar ne kadar dayanıyor.
Hani yeni gelenler için onu şey yapalım. SEC davası var ya. Hani SEC regülasyon muhabbeti yapıyor. Coinbase'i duymuşsunuzdur. Hani bizden duymadıysa başka yerlerden duymuşsunuzdur Coinbase'i. O başka yerler size böyle anlatmamıştır tabii ki olayı. O SEC davasında Coinbase çıkıp şey dedi. Sizin cüzdanlarınıza bakmak istiyorlar dedi. Evet, bizim cüzdanlarımıza bakmak istiyorlar. Niye? Çünkü bizim cüzdanımız aynı zamanda senin de cüzdanın. Yani senin cüzdanına bakmak istiyor adamlar. Sen bu Bitcoin'i 40 bin dolardan 20 bin dolara çekiyorsun. Satıldı bu diyorsun. Adam diyor ki kim sattı bunu amına koyayım ya? Bana o kim sattığını göster. Bu niye %2x düştü kardeş? Bana diyor şikayet geliyor. Zarar ettim. 40 bin dolarda Bitcoin aldım. 20 bin dolara düştü. 1 milyon dolar para yatırmıştım. 500 bin dolara düştü diye şikayet geliyor. Kim sattı kardeşim bunu bu kadar diyor. Bana onu söyle. Sattığını söylüyorsun ya birilerinin. Kim bunu bu kadar manipüle etti? 3 günde bu kadar düşer mi Bitcoin lan diyor. Amerikan komisyonu.
Denetleyici.
Denetleyicileri. Nasıl olabiliyor böyle bir şey diyor. Ben burada Dow Jones diyor Bir yıldır AT'de tutuyorum. Sen bunu bu kadar düşmesine nasıl izin verebiliyorsun? %99 nasıl değer kaybetti kardeşim bunlar diyor. Bu adamlar çalışmıyor mu?
Bir de bu %90 99 olana kadar ne işi vardı bunların burada?
Ethereum'un zinciri mi çalışmıyor diyor. Hani Ether... Bu zincir çalışmıyor mu kardeşim? Bütün kripto bir Ethereum başlatmadı mı lan? Öyle diyorsunuz. Ethereum akıllı kontratlar bilmem ne. Bu niye bu kadar düştü o zaman? Buradan buraya kadar %80, %90. Hatta şöyle %90. Kriptoyu kripto yapan coin'in %90 düşmüş. Kim düşürdü bunu? Nasıl bir manipülasyon yapıyorsunuz siz? Vallahi biz yapmadık diyor borsalar.
Bir de cüzdanda hareket yok çok olanlarda.
He.
Nasıl düşebiliyor o zaman? Kimse hiç alıp tutan yok muymuş?
Vallahi sen yapmadıysan kim yaptı bana? Bana onu göster o zaman. Senin cüzdanın belli. Kim dumplamış bunu? Bana onları söyle kardeş. Ben onları içeri alacağım. Burada siz milleti dolandırıyorsunuz. Ona geliyor iş.
Öyle onlar yapmadıysa göstersinler bakalım cüzdanı. Ben de merak ederim.
Ya bu bu kadar düştü. Nasıl düştü? Sattılar.
Kim sat?
Kim sattı?
Söylesinler <laughs> bakalım.
Hani Ethereum bakıyoruz.
Ya
Bir dakika. Ethereum'a giriyorum. Bakıyorum ben kardeş buradan. Beni hani SEC şeyi olarak görün. Explorers var burada kardeş. Etherscan.io var. Artı olarak burada 1, 2, 3, 4 tane başka kaynak da var. Bunlara giriyorum buradan. Burada cüzdanlar var kardeşim. Filter, cüzdanlar, tokens, adresses diyorsun, tamam mı? Basıyorsun. Bulamadım diyor. Ether adreslerine bakıyorsun. Tether adreslerine bakıyorsun böyle. Bunlar sattı ya, dolara çıktı değil mi? Buradan bakıyorum ben kardeş. Kimsenin çıktı yok. Burada hiç oynama yok. Kim sattı lan bunu? Ethereum Rich listine bakıyorum. Kimse satmamış. Waves nasıl düştü bu kadar kardeş? %90. %100 düşmüş yani. %93. Bunda ATS'te var şöyle. 130. O da 180'e çıktı. Bu nasıl düştü kardeş %95? Sattılar. Kim sattı abicim? Gel ona da bakalım. Burada giriyorum. Nerede bu Waves? Burada bir yerde Waves vardı. Ona da tıklıyorum kardeş. Burada Waves var. Bunun da Explorer varmış. Allah Allah. Giriyorsun Waves Explorer'a kardeş. Buradan görünüyor bütün bloklar. Kimde ne var ne yok, ne göndermiş. Bakıyorum bunun rich listesine. En zenginler listesine yani. Hareket yok. Kimse bir yere göndermemiş coin. Bu nasıl düştü kardeşim bu kadar? Bunun fiyatı. EOS'a bakıyorsun. Bu da düşmüş. %90. Bunu da sattılar. Kim sattı abicim? Ona da bakalım hemen. Böyle böyle bunu da giriyorsun. Bunu da cüzdana açık. Herkes görebiliyor. Bunun da şeyine bakıyorsun. Zincirine bakıyorsun. Bir Allah'ın kulu satmamış. Herkes olduğu yerde duruyor. Nasıl düştü bu? Oradaki kafa şu işte.
onlar satmıştır.
Yoktan coin'i satıyorlar ki o cüzdanlar gelsin satsın korkup diye. 14 dolarda EOS'u satmayan adam 2 dolarda korkar da satar diye. Ya geri zekalı herif 14 dolarda satmamış, gelecek 2 dolarda satacak sana.
Yok öyle bir dünya ya.
Ondan sonra çıkamıyorsun işte işin içinden.
Hayal dünyasında yaşıyor.
Bitcoin oynuyor da hopluyor da zıplıyor da. Bitcoin'e bakıyoruz kardeş, Explorer'ına.
Zaten balina büyüklüğünde olan hiçbiri satmaz.
Kimsenin oynadı mı oynadı.
O adamın cüzdanında 1000 tane Ether varsa onun başka yerde zaten sattığı da vardır az buçuk. Ayrıca o tür Ether gibi coinlerde şey de var. Sağdan soldan hediye ICO coin'i gelir, şu gelir, bu gelir.
Tabi canım, gerek yok satmasın herifin.
Altın yumurtlayan tavuk gibi bir şeydir Ether gibi coinler.
Bitcoin 20 binden 3 bine düşmüş.
Yani niye satsın ki?
Kim düştü? Sattılar. Kim sattı kardeş?
Onlar kriptoyu anlamadıklarından öyle satmaz abi.
Hani anlamaz, hani
Bende olacak 1000 tane Ether.
Satacak.
İşte Fedemede işte SEC'e anlamazlar kriptoyu diye sattılar diyor. SEC de diyor ki kardeşim ben bakıyorum senin hani bana o kadar da salak değilim, tamam geri zekalıyım ben ama o kadar da değilim diyor. Hani burada web sitesi var kardeş, bu blok zincirine bağlı bu web sitesi. Bakıyor diyor bu web sitesinde kimler var, ne var ne yok diye. Bütün herkesin cüzdanı görünüyormuş burada diyor. Ben girdim baktım diyor. Sen Bitcoin'i sattılar diye düştü diyorsun bu. Ben buradan bakıyorum alt tarafı 10.000 tane Bitcoin satılmış kardeşim diyor. 10.000 tane Bitcoin'e bu kadar düşebiliyor mu ya diyor. 3.000 dolar 5.000 dolar birden. Bu nasıl iş diyor. Ethereum satıldı diyorsun. Ethereum'a giriyorum. Onda da bir hareket yok kardeşim bunun zincirinden. Kim satıyor bunları? Evet sana inanıyorum. Satıldığını söylüyorsun. Bana kim sattı onu söyle kardeşim diyor. Çünkü o adamlar eğer hani balinalar sattı, balinalar sattı deyip duruyorlar ya. O zaman o balinalar manipülasyon yapıyordur diyor. Bak güzel kardeşim ben sana güveniyorum borsa olarak.
Bizi onlardan kurtaralım gelin diyor, gelmiyorlar.
Binance'im. Hani Binance'cim, işte Coinbase'cim, canım kardeşim bak ben sana güveniyorum. Hani balinalar satıyor diyorsun, tamam ona güveniyorum, bana onları söyle diyor. Kimmiş bu balinalar? Bu herifler manipülasyon yapıp haksız kazanç sağlıyor. Hani manipülasyondan kastım Elon Musk'ın yaptığı değil arkadaşlar. Elon Musk'ın yaptığı manipülasyon değil. Spekülasyon da değil. Organize edip alıyor işte. O değil. Bunlar elindeki güçle baskılayarak coin'i ya da işte Bitcoin'i dumplayıp alıyor. Göya borsaların açıklaması o. Balinalar dumpladı. O manipülasyona giriyor. Niye balinalar dumplıyor? Yüksekten ya da işte alttan toplamak için. O manipülasyon. GameStop'ta da yaptınız. GameStop'ta manipülasyon yapmadık biz kardeşim. Biz alacağız, dipten pumplayacağız, yukarıda satacağız demedik. Biz satmayacağız dedik. O manipülasyonu biz satmak için almıyoruz zaten bunu. Sen orada düşecek diye zarar etsen yapacak bir şey yok. Ben bunu satmak için almıyorum zaten. XRP hani satmak için almayın dediğimiz o. Satmak için alıyorsan manipülasyona giriyor. E sen bunu niye satıyorsun kardeş? 20 bin dolarda, 3 bin dolarda alacağım diye değil mi? O zaman sen manipülasyon yapıyorsun. Satamazsın, alamazsın diyorum ya. O. Sen bunu alttan toplamak için satıyorsan o manipülasyona giriyor. Organize olarak da yapıyorsan onu ya da elindeki güçle yapıyorsan onu, o direkt hapislik ceza. Bunu satıyorsan siktir olup gitmen lazım. Alttan almak falan yok. Alttan almak için satıyorsan o manipülasyon oluyor. Onu da SEC diyor zaten. E sen yapmıyorsun diyor. Ben sana güveniyorum. Coinbase, Binance. Sen yapmıyorsun bunu, tamam. Kim yapıyor bana? Bana onu söyle. Çünkü burada insanlar inciniyor. Onu da söylemeyiz. O zaman beraber yapıyorsunuz kardeş. Kimse kusura bakmasın yani. Ama ben blockchain'e baktığım zaman balinaların da suçu yok. Balinaların da oynayan bir şey yok yani. Hatta daha çok hani balinaların şeylerine bakıyorum.
Yok abi şeyde Bitcoin Gold'da bile şey adam satıyor yani.
Balina nasıl bunu düşürür kardeşim? Satarak değil mi? Bakıyorum balinanın cüzdanından hani 3-5 tane balina var zaten Bitcoin'de, olsun olsun 100 tane 200 tane yani. Bakıyorum hiçbirinin cüzdanında oynama yok. Aksine artmış heriflerin cüzdanı. Demek ki sen oynamışsın bununla.
Ya alır adamlar. Satılan her şeyi alır.
O adamlar satar diye o adamlar daha da çok almış. Olay ona dönüyor. Sen o kadar oynarsan böyle hiçbir yere gidemiyorsun işte ondan sonra. Yani Yarım topal gidiyorsun. Ne yapacağını bilemeden gidiyorsun. Gitsem mi gitmesem mi, gitsem mi gitmesem mi, yıllardır gitsem mi gitmesem mi, gitsem ne yapsam, işte batacağım. Nasıl batacaklarını da anlatmıştık da eski videolarda. Yayının başında da dedim. O CZ 200 bin Bitcoin'i nasıl topladı? Onu da anlattım nasıl topladığını. Paşa paşa geri verecek o Bitcoin'i. Gönül limon ister de limonatada diye. Gönül limon isterse verir ya. Yani nasıl çözecekler? İşin içinden benim gördüğüm kadarıyla çıkamıyorlar. Ve başta da dediğim gibi olması gereken belli. Altcoin'ler AT yapacak. Altcoin'ler AT'yi yaparken Bitcoin'de AT'nin AT'sini yapacak. Ardından altcoin'ler duracak. Bitcoin 10x, 20x, 50x, 100x kaç yapabiliyorsa o yapacak. Sonu nerede bitiyor sonu? Sonu 1 milyon dolarda bitiyorsa 1 milyon dolarda, 50 milyon dolarda bitiyorsa 50 milyon dolarda.
Ya zaten para toplayabilmek için defileri bu hiçbir şey gitmezken defiler gitti ya.
Ondan sonra tabii ki kitlemek için yapıyorlar.
Belki oradan da terste kaldılar. DeFi coinlerine şey yaptılar işte. Diğer sıfırladıkları coinleri hareket ettiremediler. Birileri cüzdanına çeker, yeni gelenler alırsa çok alacak. Çünkü temiz parayla geliyor, sıfır parayla geliyor, yıpranmamış. Bu adamlar cüzdanlara çekerse o kadar coin yok ellerinde. Çekmek isterse yani. Onun için DeFi'leri pumpladılar filan yani. DeFi'ler daha yeni geldi. Mesela gelen coin bir pumplanıyor. Gelen coin bir pumplanıyor.
<laughs>
Oradan şey hani ellerinde diğerlerinden olmadığı için şey yapamıyorlar. Eskiden gelen coinleri yükseltemiyorlar kolay kolay. Çünkü coin yok ellerinde. Yükseltseler birileri aa bu gidiyor 2 sene sonra bakarız dese, hodl dese yok. <laughs> Ellerinde yok.
Şimdi ne istediğimi, şimdi ne anlattığımı şuradan anlatayım. Bakın tarihe iyi bakın. Aralık 2016 şurası. Ethereum dipte. Aralık 2016 Ethereum dipte. Bitcoin pair'inde. Aralık 2016 Bitcoin 700 dolarda. Aralık 2016 Ethereum Bitcoin pair'inde dipte. Bitcoin 700 dolarda. Haziran 2017 Bitcoin pair'inde Ethereum ATH'de. Haziran 2017 Bitcoin pair'inde ATH'de Ethereum. Haziran 2017 Bitcoin yeni ATH'ye kırıyor. 1600 dolar. Yeni ATH'sini kırıyor. Bitcoin pair'inde Ethereum ATH'de, Bitcoin kendisinde 1600 dolarda. Ethereum'u ATH'de bırakıyor Bitcoin. Ethereum Bitcoin pair'inde düşmeye başlıyor. Bitcoin dolarda roketlemeye başlıyor. 10x artıyor. 10x. O arada Ethereum dolarda roketlemeye başlıyor. 1600 oluyor. Şimdi de olması gereken o. Ama yapamıyorlar onu. Ne yapacak bunu? Çizmiş çünkü bu salak bunu. Ne yapacak? AT mi yaptıracak bunu? Ethereum'u. Böyle. 0.3 BTC mi getirecek? Olması gereken o. Ethereum <clears throat> AT yapacak ya da en azından AT yenileyecek ya da en azından bir önceki AT, bir düşük AT'sini yenileyecek. Buraya kadar gelecek. O arada Bitcoin'i de Ethereum 200 bin dolara kadar çıkartacak ya da 100 bin dolara kadar, nereye kadar çıkartabiliyorsa. Sonra Ethereum Bitcoin pair'de yamulacak. İkisinden, üçünden birisi ya buradan ya buradan ya da şuradan yamulacak. Ama dolar pair'inde roketlemiş olacak Ethereum'da. Ethereum Bitcoin pair'inde yamulurken hali hazırda 200 bin dolarda ATH'de olan Bitcoin'de dolarda kopup gidecek. 2 milyon dolar mı olur, 20 milyon dolar mı olur bilemem onu. Normalde olması gereken bu. Olamıyor. Niye? Çünkü bunu Bitcoin'den götüremiyor çünkü. Bunu dedim. Bu ve altları Bitcoin pair'inden götüremiyor. Niye? Bitcoin yok elinde. Yoktan Bitcoin'leri sattı. Bunları dumpladı bu kadar. Bunları bu kadar dumplaması salaklık zaten. Yani şurada kesecek bunu. Bu buradan böyle yatayda devam edecek. Şuraya kadar dumplaması aptallıktan başka bir şey değil. Çıkartamıyor buradan işte yukarı bir türlü. Birkaç tanesi kurtuldu bu dipten. Onlar yürüdü gitti zaten. Bunu çıkartamıyor işte. Bazıları çıkamıyor bir türlü. O senaryoda zaten sonsuz boğa senaryosu oluyor. O sonsuz boğanın şeyini hani şu rakamlar sallamıyorum arkadaşlar. Şu böyle gidecek dediğim. Olması gereken bu çünkü. Ama olamıyor. Niye? Bitcoin'de götüremiyor bir türlü. Ne Bitcoin vermek istiyorlar ne dolar vermek istiyorlar. Enteresan bir durumdalar yani. Anlayacağınız.
Ya bu işin bu kadar büyüyeceğini hesap edemedi onlar.
Aynen. Bu kadar inançlı olacağını insanların düşünemediler hani bu grafikleri de. Ya onlar şey düşünüyordu, tamam mı? Hani şu hareketi yaparız, çakarız, şunu yaparız. Böyle gider bu. Çift tepesini de yaptı. Bitti gitti olur. Onlar şu düşüşte, şurada ve giderken şurada ve tekrarki düşüşte şurada insanların köpek gibi alacağını hiç tahmin etmediler. Şimdi ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar.
Tüm parasını kriptoya koyduğunu zannettiler muhtemelen herkesin.
He.
<clears throat> Yaş aralığına bakınca da uygun görünüyor ama öyle olmamış demek ki.
Yani şuna baktım mı zaten bu kopmuş artık da. Bu bitmiş yani. Bu sonunu getireceksin bunun. Yani bu böyle gidecek bu. Çünkü bu böyle gidemezse böyle gidecek. <laughs> Böyle gitme yok yatay. O yok. O olmuyor. Yani bunu burada böyle bu şekilde tutamazsın. Ya bu böyle olur ya böyle olur. İkisinden biri. Ya da komple gider aşağı. Böyle yatay gitmek yok, yok. Onu bilmiyoruz biz onu. O klasiklerde oluyor işte o. Burada değil. O bunda oluyor. Çünkü onlarda kafa var, sizde yok çünkü. Bu burada onlarda oluyor. Bak aylardır, kaç haftadır 30'da tutabiliyor bunu. Sen salak olduğun için tutamıyorsun onu işte. Aptal aptal hareketler yaptığın için. Niye tutamıyorsun? %99 değer kaybettirin altındakilere. Bu ne yapıyor? Bu nasıl tutabiliyor bunu? Bu diğerlerine de basıyor parayı. Para ne? Bunlar da dolar. Sende para ne? Bitcoin. Sen diğerlerine çakıyorsun Bitcoin'de. Senin paran Bitcoin burada. Bu bunu burada nasıl tutabiliyor? Diğerlerinin hepsine altındaki ölü zombi şirketlere basıyor. Onları da belli bir seviyede tutuyor ya da AT'lerinde tutuyor onları. Sen ne yapıyorsun? Kendi zombilerine, çöplerine çakıyorsun aşağı sen sürekli. Sürekli çakıyorsun aşağı. Sen o zaman durabilir misin burada? Yatay gidemezsin sen.
O zaman senin iki yönün var. Ya şey tepe ya çöp. Bu yok. Yatay gitmek yok. Yatay gitmek tek alternatifi bunlar gidecek. Bunu da istemiyorsun. O zaman bana cüzdanlarını aç kardeşim sen bir. Siz ne yapıyorsunuz burada? Der o SEC zaten. Diyor da zaten <laughs> 1 trilyon dolar market cap yaptınız. Sizin olayınız ne? Siz niye 1 trilyon dolar yaptınız ki siz?